Tarihte henüz benzeri yapılamamış mucizevi bir cami. Osmanlı döneminde yapılan bütün camilerin atası. Duvar hatlarındaki şifrelerin sırrı hala keşfedilemeyen sırlı mabet. Caminin yapılacağı yeri bizzat Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın gösterdiği muhteşem yapı. Somuncu Baba'nın üç kapıdan aynı anda çıktığı kutsal mekan. Hazreti Hızır Aleyhisselam'ın içinde namaz kıldığı cami. Bursa Ulu Cami'nin tüyler ürperten gizemli tarihi ve sırları.
Seyahatnamesine Bursa'dan başlayan Evliya Çelebi, evvela cümleden ulu cami kebirdir. Böyle ruhaniyetli cami yoktur. Yeryüzünde benzeri yoktur. İnsanoğlu böyle bir cami yapmaktan ve tarif etmekten aciz kalmıştır övgülerinde bulunmuştur. Osmanlı Devleti yıllarca İslam'ın sancaktarlığını yapmış, İslam birliğinin korunmasına katkı sağlamıştır. Fetih için gittiği topraklarda İslam'ın yayılmasına önderlik eden Osmanlı, aynı zamanda günümüze kadar ulaşan tarihi eserler ortaya koymuştur. Bu eserlerin başında Osmanlı Devleti'nin payitahtında inşa edilen ve günümüzde dahi ülkemizin en büyük camileri arasında yer alan Bursa Ulu Cami gelmektedir. Bursa Ulu Cami, Orhan Gazi Parkı'nın bulunduğu geniş alana Yıldırım Bayezid zamanında mimar ve İslam alimi olan Muhammed Ali Neccar'a 1396-1399 yılları arasında yaptırılmıştır. Evliya Çelebi'nin ifadelerine göre bu cami Bursa'nın Ayasofya'sıdır. Burayı önemli kılan bir diğer sebep ise Osmanlı camileri arasında çok kubbeli anıtsal yapıların ilki olmasıdır. Bu caminin her bir taşında adeta ayrı bir gizem bulunmaktadır. Peki bu camiyi bu kadar önemli kılan ve hala ayakta kalmasını sağlayan sebep neydi? İşte karşınızda Osmanlı tarihinin sır kutusu. Birçok savaş, yangın ve depreme rağmen hala ayakta kalan gizemli mabedi Bursa Ulu Cami.
Sultan Bayezid'in adağı. Takvimler 1396 yılını gösteriyordu. Rivayete göre Sultan Bayezid, Niğbolu zaferi öncesinde savaşı kazanmak için Allah'a dua etmiş ve 20 cami yaptırmayı adak olarak adamıştı. Zaferden sonra damadı Emir Sultan'ın önerisiyle 20 cami yerine 20 kubbeli tek bir cami yaptırmaya karar vermişti. Savaş kazanılmış ve yapılan istişare sonucunda zaferden elde edilen gelirlerle Ulu Cami'yi yaptırma kararı alınmıştı.
Caminin yeri ve rüya. Tarihe adını geçirecek olan bu caminin nereye yapılacağı konusu araştırılırken, Seyit olan Emir Sultan Hazretleri, rüyamda dedemin yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bana gösterdiği yere yapacağız der. Ve bugünkü Ulu Cami'nin yerini bizzat kendi gösterir. Sultan Bayezid mimarları toplar. Mimarlar cami için bugün Ulu Cami'nin bulunduğu mevkide karar kılarlar. Söz konusu arsa üzerinde evi ve bahçesi olanlara ise başka yerden benzeri yerler verilir. Hatta hakka girmemek için arsa sahiplerine bir miktar altın da verilir. Evini satmayan yaşlı kadın. Caminin yapılacağı yerde yaşlı bir kadıncağız evim de evim feryadını tutturur. Ne kadar değerinin üzerinde ücretler verilse de omuz silker, bütün tekliflere olmaz der. Önce vezirler, sonra bizzat sultan kadının ayağına gider. İkna etmeye çalışırlar. Fakat yaşlı kadının kararından dönmeye niyeti yoktur. Hiç hesapta olmayan bu pürüz Sultan Bayezid'in canını sıkmıştır. Hatta divanı toplamış, çözüm yolu aramıştır. Kadılar, mülkiyet onda olduğu için satıp satmamak onun kararında. Elimizden bir şey gelmez demişlerdir. İslam hukukuna olan bağlılıklarından dolayı Sultan Bayezid ve diğer devlet büyükleri arsayı zorla almamışlardır. Daha sonra inşaat tamamlanınca birkaç yıl kadının evi caminin ortasında kalmıştır. İlerleyen zamanlarda yaşlı kadın vefat edince ev mirasçılarından satın alınmıştır. Fakat vaktiyle kadının rızası olmadığı için padişah o kısmın ibadet yeri olmasını istememiş ve bu alan 1630 yılına kadar boş bırakılmıştır. Daha sonra bu boş bırakılan yere İstanbul'dan sürgün gelen Çelebizade Abdülaziz tarafından 1630 yılında şadırvan yaptırılmıştır. Şadırvanın yapısı 33 yerden akan muslukları barındırır ve adeta bir tesbihat oluştururlar. Şadırvanın içindeki su Uludağ'dan Pınarbaşı'na, oradan da Ulu Cami'nin içindeki şadırvana gelir.
İlk namaz. Cami tamamlanır ve sıra ilk namazın kılınmasına gelir. Camide ilk namazı Emir Sultan Hazretlerinin kıldırması istenir. Ancak Emir Sultan, aramızda benden daha alim zatlar vardır. Zamanın kutbu buradayken bize hitabet düşmez der ve o zamana kadar halkın sıradan bir insan zannettiği Somuncu Baba'dan, yani Şeyh Hamidi Veli'den namazı kıldırmasını ister. Somuncu Baba hutbeyi irad etmek üzere kalkar ve Emir Sultan'a dönerek, "Ey şeyh, ne yaptın, bizi faş ettin. Yani bizi açık ettin" der. Minbere çıkar ve cemaate şöyle seslenir. Aramızda Fatiha suresi üzerine çalışma yapan zatlar var.
Bu hutbemizde onların bu müşkülünü halledelim der ve Fatiha suresini 7 farklı şekilde tefsir eder. Molla Fenari bu süreçte Fatiha üzerine çalışma yapmakta ve kafasında cevap beklemek üzere olan sorular bulunmaktaydı. Somuncu Baba'nın hutbede verdiği bilgilerle bütün sorularına cevap bulur. Aynül Ayan yani Gözümün Gözü adlı kitabını bu hutbeden edindiği bilgilerle hazırlar. Verdiği hutbe camideki alim ya da cahil herkesi etkisi altına almış, zahiri ve batını ilimlere sahip büyük bir veli olduğu herkesce kabul görmüştü. Rivayete göre ilk tefsiri herkes anlamış, ikinci tefsiri alimler anlamış, üçüncü tefsiri melekler anlamış, sonraki tefsirleri ise hiç kimse anlamamıştır. Somuncu Baba aralarında Yıldırım Bayezid, Molla Fenari ve Emir Sultan'ın da olduğu cemaate namazı kıldırdıktan sonra Ulu Cami'nin üç kapısından aynı anda çıkmıştır. Namaz sonrası doğu, batı ve kuzey kapılarında Somuncu Baba'yı görmek için bekleyenlerin hepsi beklediği kapıda onu gördüğünü söylemiştir. Somuncu Baba o zamana kadar okuma yazması olmayan ümmi bir kimse gibi hareket edip kendini gizlemişti. Manevi ve ilmi birikiminin ortaya çıktığı gün, Ulu Cami'nin açıldığı gün olmuştu. Sırrı ortaya çıkan Somuncu Baba, Bursa şehrini terk etse de 622 yıldır Ulu Cami'de namazlar ilk günkü coşku ve manevi zenginlikle kılınmaya devam etmektedir.
Vav harfi. Ulu Cami'nin duvarlarından birinde bir vav harfi motifi bulunmaktadır. Buradaki vav harfi tezhip sanatı ile süslenmiş ve ucuna lale motifi işlenmiştir. Lale süsleme sanatı Allah kelimesinin harflerini sembolize etmekte, vav harfi ise Allah'ın vahid ismini ve birliğini simgelemektedir. Bir insanın secdedeki haliyle bir ceninin anne karnındaki halini anımsatan duvardaki bu vav harfi, ebced hesabında 6 rakamına denktir ki bu yönüyle aynı zamanda imanın 6 şartını temsil ettiği söylenir. Hazreti Hızır aleyhisselam bir rivayette Şeyh Hamidi Veli yani Somuncu Baba Hazretleri caminin yapıldığı sıra buraya gelir, işçilere hayrına somun dağıtır, dua ve himmet ederdi. Somuncu Baba Hazretleri bir gün yine ekmek dağıtırken Hızır Aleyhisselam'ın orada olduğunu fark etmiş. Kolundan tutup senin her gün burada namaz kılmanı istiyorum demiştir. Allah dostu bu büyük velinin isteğine karşı Hızır Aleyhisselam her gün geleceğine dair söz vermiş. Ama o da bir istekte bulunmuş ve hangi vakit geleceğim bana kalsın demiştir. Bunun üzerine Hızır Aleyhisselam Ulu Cami'deki vav harfinin önünde her gün gelip bir vakit namaz kılmaya başladığı rivayet edilir.
Kabe örtüsü. İmam odası bitişiğinde doğu kapısı tarafında yüksekçe bir yere asılan siyah örtü, Kabe kapısının örtüsüdür. Mısır seferinden sonra halife olan Yavuz Sultan Selim, Kabe'nin örtüsünü İstanbul'dan gönderilen yeni örtüyle değiştirmiştir. Yavuz eski örtüyü ise Bursa'ya getirtip Ulu Cami'ye hediye etmiş ve kendi elleriyle taşıyıp asmıştır. Saf altın iplik ile üzerine ayetler işlenmiş olan örtü, yüzyıllar boyunca kararmadan kalmıştır. Ancak caminin rutubet alması üzerine işlemeleri dökülmüş olduğundan günümüzde ayetler parlak ışık altında görülebilmektedir.
Ulu Cami'nin minberinde bir takım gizemler bulunmaktadır. Caminin muhteşem minberinin ustası Hacı Muhammed bin Abdülaziz, Kur'an-ı Kerim'deki ayet sayısına karşılık gelen 6666 adet parçayı tutkal ve çivi kullanmayarak, geometrik şekilde oyarak, kündekari, birbirine geçme tekniğini kullanarak minberi yapmıştır. Minberin doğu yönündeki geometrik işlemelerin güneş ve etrafındaki gezegenleri simgelediği, aralarındaki uzaklıkların gerçek uzantıları ile orantılı olduğu, batı yönündeki işlemelerin ise galaksi sistemini simgelediği keşfedilmiştir. Ceviz ağacından yapılmış ve siyah renge boyanmış olan minber, dünyanın en güzel, en ince ustalıkla işlenmiş, en benzersiz bir sanat eseridir. Üzerindeki işlemeler ile bu minber, Selçuklu üslubundan Osmanlı üslubuna geçişin bir şaheseridir. Bu muhteşem minber için Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde çiçek resimleriyle yazılarını cihan ressamları toplansalar yapamazlar, örneği yoktur demiştir. Ulu Cami en yüksek mertebedeki alimler ve din adamlarınca İslam'ın 5. en yüksek makamındaki ibadethane olarak kabul edilmiştir. Diğer ibadethaneler ise şu şekildedir. 1. Mescid-i Haram yani Kabe, 2. Mescid-i Nebevi yani Medine, 3. Mescid-i Aksa Kudüs, 4. Emeviye Camii Şam, 5. Ulu Cami Bursa. Bu mübarek mabedi duvarlarında ve kolonlarındaki levhalarda en usta hattatların el yazması, orijinal eserlerinden ayet-i kerimeler, esmalar, dualar ve hadis-i şerifler yer almakta. Ve her birisinde ayrı bir sır olduğu söylenmektedir. Cami ile alakalı diğer bir ilgi çekici bilgi ise caminin ana kapısının girişinde sağ tarafta kalan duvarın ortalarında yer alan büyük panonun sırrıdır. Oldukça büyük olan bu panonun üzerinde Subbuhün, Kuddüs'ün zikirleri yer almaktadır. Fakat bu zikirlerin ne için yazıldığı gizemini hala korumaktadır.
Osmanlı mimarisinde Ulu Cami çok kubbeli cami formunun ilk ve en büyük örneğidir. İbadet alanı açısından Bursa Ulu Camii rakipsizdir. Somut bir rakam vermek gerekirse, cuma namazlarında 5000 kişi aynı anda cami içinde namaz kılabilmekte, bir de avlu cemaatini düşündüğümüzde bu rakam 10.000'i rahatlıkla bulmaktadır. Yüz ölçüm olarak hesapladığımızda dıştan 3795 metrekare, içtense 3165 metrekaredir. Caminin iki minaresi vardır. Kuzeybatı köşede yer alan minare Yıldırım Bayezid döneminde, kuzeydoğudaki minare ise Çelebi Sultan Mehmet döneminde yaptırılmıştır. Ulu Cami'nin hemen hemen eşit büyüklükteki 20 kubbesinin ortasındaki şadırvanın üstündeki kubbe açık olarak bırakılmıştır. Telle örtülü bu orta kubbeden giren yağmur damlaları havuzda toplanır, yukarıdan gelen ışık ise camiyi aydınlatır. Aynı zamanda şadırvanın üzerindeki bu kubbe içeride bir hava akımı oluşturur, içerideki partikülleri temizler, böylece havayı ısıtma ve soğutma görevi görür. Caminin ortasındaki bu açıklık aynı zamanda temizleme, ısıtma, soğutma, nemlendirme ve aydınlatma görevine de sahiptir. Bu teknikler aynı zamanda Selçuklu döneminde askeri kışlalarda kullanılan bir yöntemdir. Şadırvanı yapanlar bu teknikler sayesinde cami içindeki yazıları korumayı da hesaplamıştır. Çünkü şadırvandan akan su nemlendirme özelliği sağladığından bu yazıların akmasını önlemektedir. Şadırvanın yapılış nedenlerinden bir diğeri buradaki su sesinin akıl hastalarına iyi gelme özelliğidir. Fakat günümüzde bu kubbe camekanla kapalı olduğundan dolayı sadece aydınlatma görevini görmektedir. Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan tam 100 yıl sonra açılan Bursa Ulu Camii, 20 kubbeli geniş iç mekanıyla Selçuklulardan beri süregelen Ulu Cami modellemesinin en gelişmiş örneği, hatta zirvesidir.
Ulu Cami birçok savaş, yangın ve deprem atlatmıştır. İlkinde Ankara Savaşı'nda Yıldırım Bayezid'i yenen Timur, ordularıyla Bursa'ya gelip caminin kuzey kapısını yakarak tahrip etmiştir. 1855 yılında meydana gelen depremde ise caminin 18 kubbesi çökmüş, sadece batı minaresinin dibindeki kubbe ile mihrap önü kubbesi ayakta kalmıştır. 1889 yılına gelindiğinde ise çıkan bir yangında minarelerin ahşap olan külahları yanmış, sonrasında kagir olarak yeniden yapılmıştır. 1959-1961 yılları arasındaki onarımlarda sıvalı olan duvarlar kazınmış, kuzey yönündeki olan kapı da aslına uygun olarak yeniden yapılmış. Ulu Cami bu kadar talihsiz olaylar geçirmesine rağmen ihtişamını hala korumaktadır. Ulu Cami'ye dair daha çok söylenecek söz, yazılacak yazı vardır. Fakat cami için bilinen en güzel dörtlüklerden bir tanesi şudur. Özellikle Ulu Cami şehrin merkezidir.
Alemler adeta bu kutlu cami etrafında dönmektedir. Camiyi görenler cennet budur derler, içine girenler çıkmak istemezler.
Gezegenler bile bir aradayken, tek olduğunu düşünüyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan, senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma.
Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.